Herkese merhabalar sevgili dostlar. Kısa videomuzda sizlerle Soda, Arçelik ve Aselsan hisselerin teknik analizini paylaşmış olacağız. Umarım faydalı olur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve sosyal medya mecralarına paylaşmayı ihmal etmeyin sevgili dostlar. Kanal hepimizin, bu kanalı büyüteceğiz sizlerin sayesinde. Evet, ekranımızda standart yasal uyarımızda görmektesiniz. Kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen teknik analiz içeriklidir ve sadece buradaki bilgilerle yapacağınız e, yatırımlar sizin e, artık getiri ve risk tercihinizle uygun sonuçlanmayabilir. Onun için sadece buraya bakarak yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Burası size sadece bir ön bilgi verir. Her zaman için e, kararı kendiniz verin sevgili dostlar. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde hisselerimizin teknik analizini sizlerle paylaşalım. Öncelikli olarak Soda'nın altmış dakikalık grafiği benim dikkatimi çekti sevgili dostlar. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle altmış dakikalık grafiğimizi açalım. Evet. Şimdi sert düşüşler, e, ikili tepe, üçlü tepe, e, obo gibi durumlarla oluşur iken aynı şekilde yükselişler de işte ikili, üçlü dip, yine tobo sayesinde olur sevgili dostlar. Şimdi düşüşe baktığımız zaman nihayetinde bir artık omuz baş omuz vari bir durumla zaten düşüş yaptığını görüyoruz sevgili dostlar. Evet, şöyle baktığımız zaman bakınız, sert düşüşün bir oboyla gerçekleştiğini saatlik bazda görüyoruz. Evet. Evet, burada bir oboyla ne olmuş sevgili dostlar? Ciddi bir düşüş yaşanmış. Evet, satışı nerede vermiş bakıyoruz. altı seksen dokuz altı doksan seviyelerinde Soda saatlik grafikte bir obo formasyonuyla satışını veriyor. Ve bakınız, e, bu düşüşle beraber hedef olarak da şöyle çiziyoruz. Biraz kalın çizelim.
Bakın şöyle koyduğumuz zaman üç aşağı beş yukarı hedefine vardığını zaten ne yapıyoruz? Görüyoruz sevgili dostlar. Bakın şu şekilde hedefine varmış bir soda sanayi mevcut. Evet, bu obo ile beraber hedef neydi ve nereye geldik? Evet, altı doksanlarda satış veren soda obo formasyonuyla beş seksen yedi olan hedefi gerçekleşmiş durumda sevgili dostlar. Bakınız şu yükseklik kadar hemen çizelim şu şekilde, Y diyelim. Yükseklik kadar bakınız aşağıya gelerek formasyonunu tamamlanmış oluyor. Evet. Şimdi bizim için burada yükseliş için ne gerekli? Ona bakacak olur isek bakınız obo neticesinde düşen soda bu sefer tobo ile kendine gelmeye çalışıyor sevgili dostlar. Evet. Bakınız. Şimdi onda çizgilerini çizelim. Bunun rengi de artık kırmızı olsun çizgimizin rengi burada karışmasın. Evet, şöyle çizdiğimiz zaman sevgili dostlar, bakınız burada sol omuz, baş ve eğer gerçekleşir ise, bakınız gerçekleşir ise diyorum. Burada bakınız sol omuz, baş ve ikinci omuzda bakınız yarıda. Evet. Şu şeyleri nokta nokta yapalım. Evet. Henüz tamamlanmamış bir e, tobo formasyonuna doğru gidiyoruz sevgili dostlar. Eğer burada bakınız hissemiz şu şekilde hareketlerle burayı kırar ise bakın ortalama olarak e, altı elli, elli seviyeleri kırıldığı zaman e, bir tobo oluşumu söz konusu olacaktır. Evet. Burayı da diyoruz ki tobo. Evet. Obo'yla düşen hissemiz bakınız topo, e, tobo'yla toparlamaya çalışıyor. Saatlik grafik sevgili dostlar. Peki bu kırılım gerçekleşir ise ortalama olarak Şöyle yapalım. altı elli beş bandı aşılır ise bu şekilde bu hareketle altı elli beş bandı aşıldığı zaman bir tobo oluşumu söz konusu olacaktır ki e, bunun hedefi de sevgili dostlar hemen çiziyoruz. Şöyle bunu da kırmızıyla çizelim. Bakınız buradaki hedef de yedi on seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Bakınız yükseklik, yükseklik. Y X diyelim, Y X diyelim. Diğerine karışmasın. Bakınız e, burada eğer altı elli beş bandı aşılır ise sevgili dostlar hedefimiz yedi on. Peki bu formasyon gerçekleşirse e, ta-, tahmini getiri oranı ne olacak ona bakıyoruz. yüzde dokuzluk aşağı yukarı yüzde sekiz nokta ellilik bir getiri potansiyeline sahip sevgili dostlar. E, formasyon gereği şöyle baktığımız zaman yüzde sekiz buçukluk bir getiriye sahip gözüküyor formasyon gerçekleşir ise. Peki bu formasyonumuz için indikatörlerimiz ne diyor? Ona bakalım. Örneğin e, M A C D'de bakalım. Evet. Yine saatlik bazda M A C D'de baktığımız zaman bakınız M A C D'nin burada kesişme aşamasına doğru e, ilerlediğini görüyoruz. Ki zaten daha önceki kesişmelerde muhakkak ki ciddi yükselişler yaşanmıştır. Bakın yine bir kesişmeye doğru gidiyoruz. Bu kesişme gerçekleştiği takdirde zaten e, burada bizim Tobo'yu da desteklemiş olacaktır sevgili dostlar. Peki yine indikatörlerden R S I ne diyor? Göreceli güç endeksi, ona bakalım. Yine R S I'ın dip bölgesinde olduğunu görüyoruz. Bu dip bölgesinden de yine bizim için bir alım fırsatı sunabilir sevgili dostlar. Evet. Soda sanayindeki düşüş o boyla gerçekleşiyor ve yükseliş için ise e, artık sadece ve sadece sağ omuzun, Tobo için sağ omuzun yarım kısmı bizim için gerekli sevgili dostlar. altı elli beş bandı aşıldığı takdirde karşımıza bir Tobo formasyonu çıkmış olacaktır sevgili dostlar. Evet. Bu hisseyle yol almak için birinci Şunu şöyle silelim. Stop noktamız altı yirmi üç ve ana stopumuz beş doksan yedi sevgili dostlar. Ona göre takibini yaparız. Yani ben bu obo, tobo oluşacak, ben bunu daha da dipte yakalayayım diyorsanız, yüzde sekiz buçukluk kar marjını formasyon için yüzde on iki on üçe çıkartmak istiyorsanız altı yirmi üç stoplu sağ omuzun e, artık dip kısmı da sol omuzun dip kısmı destek alınarak takip edilebilir. altı yirmiler destek alınarak takip edilebilir sevgili dostlar. altı yirmi stoplu takip edilebilir. Yalnız dediğimiz gibi güvenli alım bölgesi Tobo'nun formasyon olarak tam anlamıyla oluşabilmesi için altı elli beş bandını aşıp bu şekilde hareketin devam etmesi gerekir diye düşünüyoruz. Evet, önümüzdeki pazartesi günü e, soda hissesi için, çünkü saatlik grafikte baktığımız için Tobo oluşup oluşmayacağını hep beraber takip etmiş olacağız sevgili dostlar. Artık hayırlısıyla diyoruz. Umarım Tobo gerçekleşir. Evet. Evet. Soda ile ilgili saatlik grafiğimiz bu şekilde sevgili dostlar. Bunu Twitter çöplüğüne gönderelim. Evet. Şöyle baktığımız zaman Soda sanayi. Evet. Soda için saatlik grafiğimiz bu şekilde sevgili dostlar. altı elli beş üzerinde pozitif bir seyir halinde olacaktır. Şöyle günlüğe bakalım bir de. Şimdi zaten e, saatlik bazda Tobo, bakınız nasılsa günlük bazda da Tobo aynı şekilde söz konusu sevgili dostlar. Şöyle bakıyoruz. Bakınız e, saatlikte biraz daha geniş bir görüntüye sahip iken bakınız günlükte de yine bizim için bir Tobo e, durumu söz konusu. Ancak bakınız günlükteki sıkıntımız ne? E, aşağı doğru bir sarkma olmuş gözüküyor. Bakalım e, bu ne derece toparlayacak, ne derece artık bizim için oluşum gerçekleşecek. Bunu da göreceğiz. Evet. Bakınız günlükte de M A C D'miz, e, her an satışını verebilir. Ve yine günlük bazda baktığımız zaman çizgi grafik babında bakalım sevgili dostlar. Evet. Günlükte de altı yirmi iki altı yirmi bandı stop olarak karşımızda duruyor. Ki bu stop seviyesini zaten saatlikte de biz vermiştik sevgili dostlar. Evet. Yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Evet, saatlik grafikte bir tobo ihtimali söz konusu. Ancak altı elli beş geçilmediği müddetçe bu formasyon işlemez. Onun için güvenli bir alımın oluşması için altı elli beş bandının geçmesi gerekir. Eğer bu seviye geçemez ve daha altlara doğru bir sarkma söz konusu olur ise sevgili dostlar, kesinlikle bu oluşum olmayacak ve de herhangi bir alış, e, pozisyonu al-, almamakta fayda var diye düşünüyorum. Tekniği eğer formasyonu kabul ediyorsanız, e, altı elli beş bandının aşılmasını beklemeniz gerekli sevgili dostlar. Yoksa tobo oluşacak deyip sadece bu videoya bakarak bir hareket izlerseniz kesinlikle zarar edersiniz. Çünkü videonun hisseyle ilgili anlatımının tamamına vakıf olmanız gerekir. Tamamını incelemeniz, incelemeniz gerekir. Biz ne diyoruz? altı elli beşlik band aşıldığı takdirde, e, tobo oluşumu söz konusu olacaktır diyoruz sevgili dostlar. Evet, sodayı geçiyoruz. Arçelik'e bakıyoruz. Evet, Arçelik'te yine, e, dikkatimi çeken unsur ise günlük bazdaki direnç seviyesi sevgili dostlar. Grafiği sıfırlayalım. Şimdi bakınız, Arçelik için günlük baktığımız zaman karşımıza güçlü bir direncin çıktığını görüyoruz. Ki bu direnç, e, bizim için burada belirleyici olacak sevgili dostlar. Şöyle çizdiğimiz zaman bakınız ortalama yirmi bir yirmi beş seviyeleri sevgili dostlar.
bizim için önemli bir direnç konumunda. Evet, yirmi bir yirmi beş, yirmi bir yirmi yedi ortalama üç aşağı beş yukarı bakınız. Bu seviye bizim için belirleyici olacak. Evet. Günlükte bu seviye aşılırsa yol almakta fayda var. Eğer aşılmazsa bakınız şu iki tane dirençten dönüş hareketinin neticesine baktığımız zaman çok ciddi değer kayıplarıyla sonuçlandığını görüyoruz. Ve şu şekilde e, bakınız yukarı yönlü e, bir trend çizdiğimiz zaman eğer yirmi bir yirmi yedi seviyeleri, yirmi bir yirmi beş seviyeleri aşılmaz ise bakınız daha önceki destek bölgeleri yine test edilebilir sevgili dostlar. Evet, burada e, takibini güzel sağlar isek bizim için güzel bir getiri söz konusu veyahut da zarardan e, kurtulma durumu söz konusu. Eğer e, yirmi bir yirmi yedi aşılmaz ise yine hissede olan arkadaşlarımız için e, satış yapıp lot e, arttırma yoluna gitmeleri de burada makul gözüküyor. Teknik anlamda baktığımız zaman önemli bir direnç ile karşı karşıya olduğumuz gözükmekte sevgili dostlar. Eğer e, yirmi bir yirmi yedilik direnç aşılamaz ise bakınız aşağıya doğru destek hattına doğru bir hareket ne olacaktır sevgili dostlar? Söz konusu olacaktır. Evet. Yine bu seviye kırıldığı takdirde yirmi bir yirmi yedilik seviye kırıldığı takdirde de bakınız yukarıda yirmi altı altmışlık hedef karşımıza çıkmış olacak sevgili dostlar. Evet, şöyle çizdiğimiz zaman hemen bunların fiyat etiketlerine yapıştıralım. Bakınız eğer bu direnç kırılırsa bu seviyeler bizim karşımıza hedef olarak çıkacak. Eğer kırılamaz ise ortalamada on yedi elli on yedi seksen beş bandında bir geri çekilmede söz konusu olabilir sevgili dostlar. Evet, tamamen yirmi bir yirmi yedilik direnç üzerine şöyle iki gün kapatması, iki tane mumun veyahut da üç tane mumun oluşması bizim için önemli sevgili dostlar. Evet, Arçelik'te durum bu şekilde sevgili dostlar. yirmi bir yirmi yedi önemli bir direnç olarak karşımızda duruyor. Evet, Aselsan'a geçelim.
Evet, yine Aselsan bakınız ciddi bir düşüş. Şimdi Aselsan'da paralel kanallar e, güzel işliyor sevgili dostlar. E, bunları baz alarak e, aslında güzel bir yol, bir seyir bizim için önemli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman bakınız. Evet, bunlar önemli. Şimdi geliyoruz son tabloya. Şimdi sevgili dostlar, Aselsan'da bakınız artık yatay bir bantta hareket söz konusu. Bu renk tonunu da değiştirelim. Biraz farklılık olsun. Evet, Aselsan'ın son, son şekli bu sevgili dostlar. Bakınız belli bir destek ve direnç hattında yatay bir kanal bandında seyrini sürdürüyor. Evet, şöyle baktığımız zaman bakınız birinci destek ve ikinci destek ortalama olarak ve birinci direnç, ikinci direnç, üçüncü direnç. Bakınız sevgili dostlar, şu anda biz dördüncü direnç bölgesine doğru yaklaşmış durumdayız. Şimdi burada nasıl yol izlemeli? Eğer bu kanal aşılır ise bu kanalın derinliği kadar bir üst banda hedef çıkmış olacaktır. Eğer bu seviye aşılamaz ki, aşılamaz ise ki bakınız çiziyor, o seviyeyi belirtiyorum. on dokuz on beş seviyeleri sevgili dostlar. Bakınız ortalama on dokuz on beş, on dokuz yirmi bu seviyeler aşıldığı takdirde bizim için pozitif olacaktır. Ancak bu seviyeden e, bir geriye dönüş bizim için ciddi bir e, düşüş anlamı içerir sevgili dostlar. Hemen onu da çizelim şöyle okumuzda. Bakınız bu seviyeden düşüş bizim için tekrar eski değerimiz olan on altı kırk sekiz bantlarına doğru bir geri çekilmenin işareti olacaktır. Evet, on dokuz on beş seviyeleri bizim için önemli bir direnç. Buraya kadar gelip geriye çekilme neticesinde bakın dört tane direnç oluşturmuş, pardon üç tane direnci oluşturmuş. Şu anda dördüncü dirence doğru gidiyoruz. Dördüncü on dokuz on beş, bin dokuz yüz on beş sevgili dostlar. Bu seviye bizim için önemli. Bu kritik eşik aşılamaz ise on altı kırk beşler tekrar hedef olarak karşımıza çıkacak. Peki diyelim ki e, bu hedef aşıldı. Peki bizim hedefimiz ne, ne olacak sevgili dostlar? Evet, hemen evet. Maalesef e, Forex ekranımız saat on iki olduğu için çıkış işlemi gerçekleştirdi. Tekrar kapatıp tekrar giriş yapalım sevgili dostlar. Evet, Aselsan diyoruz. Hızlı bir şekilde şu şekilde tekrar alıyoruz. Evet, maalesef bizim veriler gitmiş. Şöyle çiziyoruz sevgili dostlar. Evet. Hedefimiz burada, yani ilk direnç noktamız ortalama neydi sevgili dostlar? on dokuz on beş seviyeleri veyahut da şöyle on dokuz otuz seviyelerine kadar da gidebilir bu seviye. Biz bunu şöyle on dokuz yirmi yapalım sevgili dostlar. Ortalama olsun şöyle. Bakınız bu seviyeler bizim için bir e, direnç hükmünde. Şimdi burası aşılır ise bakınız hedefimiz, şunun renk tonunda farklı yapalım. Yukarı yönlü olduğu için yeşil renk yapalım. Biraz rengarenk olsun şöyle ekranımız. Renk gelsin ekrana. Evet. Belki bizim anlatımı sevmiyor olabilirsiniz. Ama ekranı en azından renklendirelim değil mi? Evet. Şimdi on dokuz yirmi seviyeleri bizim için önemli bir direnç. on dokuz on beş, on dokuz yirmi, on dokuz yirmi beş. Yani bu seviyelerde şöyle iki üç kapanış gerçekleştiği takdirde sevgili dostlar bizim hedefimiz ne olacak? Hemen bakıyoruz şu şekilde götürdüğümüz zaman ortalama yirmi bir seksen altı seviyeleri bizim için hedef olacak sevgili dostlar. Evet. yirmi bir seksen sekiz, yirmi bir doksan bandı bizim için hedef. Şimdi bu hedefe baktığımız zaman bakınız şuradaki e, direnç de tam bizim için ne sevgili dostlar? Bakınız direnç noktası da bizim için tam anlamıyla bir hedef haline gelmiş oluyor. Evet. Aselsan'da on dokuz yirmi seviyeleri bizim için önemli, kritik eşik seviyeli dostlar. Bakalım buradan geriye mi saracağız yoksa yukarıya mı çıkacağız? Bu bizim için belirleyici olacak. Eğer geriye doğru bir sarma olduğu takdirde de hedefimiz tekrar e, şöyle baktığımız zaman on altı elli seviyelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olacaktır sevgili dostlar Aselsan için. Evet, bu kısa videoda sizlerle Soda, Arçelik ve Aselsan hisselerinin teknik analizini paylaşmış olduk. Umarım faydalı olmuştur sevgili dostlar. Kesinlikle bakınız, kırılım eşikleri bizim için önemli. Bu eşikler aşılmadan yol almamak gerekli. Evet, bu eşikler aşıldığı takdirde e, teknik tıkır tıkır işler sevgili dostlar. E, geri dönüşlerde de yine tıkır tıkır işler. Ona göre takibini sağlayın. E, tamamen teknik analiz içeriklidir. Yatırım tavsiyesi değildir. Umarım faydalı olmuştur. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, güzel e, yorumlarınızı, beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı bekliyorum sevgili dostlar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diliyorum. E, istek hisselerinizi de toparlıyorum sevgili dostlar. Bir önceki videoda, daha önceki istekleri de es geçmeyeceğim. Onları da e, bir aksilik olmazsa yarın toplu bir şekilde e, teknik analizini paylaşmış olacağım. Yani sorduğum sorular askıda kaldı diye serzenişte bulunmayın. Sabredin. Hepsinin teknik analizini de paylaşmış olacağız. Evet. Tekrar tekrar herkese sağlıklı, huzurlu bir hafta sonu diliyorum sevgili dostlar. Yarın pazar iyi değerlendirin. Pazartesiye bomba gibi borsanın karşısına çıkın sevgili dostlar. Evet. Tekrar görüşmek üzere sevgili dostlar.